Selam.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber fıstık?
İyidir canım, sizden ne haber?
İyiyiz.
Benim matematik sınavım var. Sınıfa çıkmam lazım. Sonra görüşürüz. Başarılar. Sağ ol.
Ben de sınıfıma gidiyorum. Bana da şans dileyin.
Çilek, senin de mi sınavın var?
Yok ya, birinci sınıflara resim yarışması yaptılar ya. Şimdi derste resim çizecek, onu stres yapıyor.
Ne yarışması bu? Benim haberim yok.
Panoya baksan görürdün. Çok önemli bir yarışma. Konusu benim dünyam.
Ne?
Aman işte çocukların, daha doğrusu Çilek'in yaşındaki ufaklıkların hayal gücüne bakacaklar. O yüzden adı Benim Dünyam. Öyle yarışması verip...
Ya abi neden bizi küçümsüyorsun? Sonunda kazanan ödülü verecekler.
Ya Çilek, gör bak ödül dedikleri birkaç kalem, kalem kutusu defter falandır. Ya zaten önemli bir yarışma olsa resmi evde yapın öyle getirin derler. Bir derste yapılan resimden ne olabilir ki?
Kısa zamanda ne kadar yaratıcı olabileceğimize bakacaklar çünkü. Ayrıca yarışma konusunu bir hafta önce verdiler. O kadar zamandır bir şeyler düşünmüşüzdür değil mi?
Tamam Çilek, seninle tartışmayacağım. İnşallah birinci olursun da rahatlarsın.
Ben samimi olarak söylüyorum Çilek. İnşallah sen kazanırsın.
Sağ ol Tuğçe. İyi dersler Tuğçe.
Ne çizecekmiş biliyor musun?
Kendi gözünden dünyayı çizecekmiş. Yarışmanın konusu benim dünyam ya. Çilek'in dünyası. Çiçekler, tokalar, bebekler, kıyafetler.
Küçümseme. Belki senin sandığın kadar hafif bir şey çizmeyecek.
Ya Tuğçe, 7 yaşında bir kızın nasıl bir dünyası olabilir ki?
Baksana Çilek nasıl olmuş? Çok güzel. Ne anlatıyorsun?
Benim dünyam, bizim ev işte.
Çok güzel anlatmışsın.
Seninkine bakayım mı?
Daha bitmedi ama bak.
Bu ne Çilek?
Anlaşılmıyor mu? Dünyamızı anlattım. Dillerimiz, dinlerimiz, paralarımız. Hepsi farklı. Ama insanlar el ele. Resmin adı Benim Dünyam, Barış Dünyası.
Vallahi çok ilginç. Yani çok derin bir resim olacak galiba. Bence ödülü sen alacaksın.
Aslında birinci olmak pek önemli değil. Benim resmimi anlasınlar, o bana yeter.
Ya ne konuşuyorsunuz öyle heyecanlı heyecanlı?
Çilek'in resmini görmelisin Kaan. Acayip güzel.
Bakayım.
Kaan, şimdi olmaz. Öğretmen yerine otur der gibi bakıyor.
Bak bu da benim resmim.
Kaan bu ne?
Senin saçların.
Hı?
Benim dünyam sensin. Derslerde de seni hep arkadan gördüğüm için saçlarını çizdim. Benim dünyam Çilek'in saçları.
Şşt, çocuklar. Evet çocuklar, resmini bitiren teslim edip çıkabilir.
Buket, benim resmim bitti. Ben öğretmene vereceğim.
Dur beni bekle. Bitmek üzere. Şu Eflatun kalemini bir daha verir misin Çilek?
Tamam.
Çilek. Ben seni merdivenlerin başında bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
İşte benim resmim öğretmenim.
Saklanma saklanma. Gel buraya. Gel dedim sana.
Gelmem. Ne zaman yanına gelsem beni azarlıyorsun.
Gel dedim. Büyük söz dinle.
Ya Cem, ne biçim davranıyorsun çocuğa?
Azıcık korksun diye öyle yapıyorum. Ayrıca ben yavaş yavaş bu çocuğu sevmeye başladım. Çok terbiyeli. Geliyor musun?
Efendim Cem abi?
Nasıl gidiyor?
İyi. Bunu sormak için mi çağırdın beni?
Evet, soramaz mıyım?
Bilmem, şaşırdım biraz.
Şaşırma. Bazı kıskanç abiler bazen kız kardeşlerinin arkadaşlarını gizli gizli severler. Yarın ne yapıyorsun?
Nasıl yani?
Bizim halı sahada maçımız var. İstersen seyretmeye gel.
Ben mi?
Seninle konuştuğuma göre sen tabii. Ne diyorsun, gelir misin? İstersen ben annenlerden izin alırım.
Gelirim. Kaçta?
Sabah 10'da. Ben seni geçerken alırım.
Sağ ol.
Ay senin resmin çok güzeldi. Seninki de. Aa, Kaan abim yan yana. Gözlerime inanamıyorum.
Ben de.
Heh, geldi boyacılar. Nasıl geçti bakalım?
Fena değil. Buket çok güzel bir resim çizdi.
Hiç de bile Çilek'inki daha güzel oldu. Bence o kazanacak.
Ya şimdi yarışmayı bırakıp da ben başka bir şey merak ediyorum. Kaan, sen abimin yanında ne arıyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Ya konuşuyoruz.
Abi, sen Kaan'la pek konuşmazsın. Habire çocuğu kovalarsın.
Ya Cem abi yarın beni halı saha maçına davet etti.
Hı?
Evet. Ben başlarken seninle evde oturacağına benim de gelsin gözümün önünde olsun, değil mi? Hadi gel Tuğçe, kantine inelim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.